Sizlerle birlikte Stumble Guys çekeceğiz. Arkadaşlar, ilk önce bir mağazamıza gidip ben bir hemen çarkımı çevireyim. Sonra hemen sizlerle birlikte oyunlarda olacağız. Arkadaşlar, ben hemen e, şöyle büyücü çarkını bir çevireyim. Şöyle bir tane. Şöyle biraz kıstım arkadaşlar sesini çünkü çok geliyordu. Evet arkadaşlar, şundan da bir tane çevirelim hemen. Neyse arkadaşlar, şimdi e, çarklarımızı çevirdiğimize göre şimdi arkadaşlar e, hemen e, oyunlara girebilirim. Arkadaşlar, bu arada aranızda Stumble Guys oynayan varsa bana arkadaşlık atması yani güzel ol güzel olur. Yani bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi biraz konsantre olacağım. Yani konuşamayabilirim. Ondan şey yapmayın. Ah, burada biraz kastı. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Normalde kasmaması gerekiyordu ama kas, kasacak, kasmayacak yerde, özür dilerim. Kasmayacak yerde kasıyor yani, öyle olabiliyor. Ah ah ah. Evet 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 evet. Of, çok kötü düştü. Arkamda bunu da yolluyorum bu arada. Hayır. Uf, son anda kazandık arkadaşlar. on beşinci veya on altıncı olarak girdik şeyi. Bu arada sizi kendimi göstereyim. Buradayım. Sümük S Z P. Arkadaşlar, burada biraz donabiliyor oyun yani. Aa, kaosa girdik. Burası çok arkadaşlar gerçekten de kaos yani burası. Her tarafta bombalar var, bir şeyler var. Her tarafta bakın. Bakın ya, patlıyorlar bir de.
Gerçekten yani. Of of of. Oo, uçuyorum. Ah. Geçmem gerek. Evet. Evet, evet, evet. Oh, arkadaşlar bunu da kazandık. Ya birinci olamayabiliriz gibi geliyor. Böyle bir de patlıyor ya hani. Onu ben şey. Of var ya. Benim izlediğim kişi kazanıyordu. Şu şuradan geldim. Oo arkadaşlar. Şimdi düşmememiz lazım. Düşersek e, yanarız arkadaşlar. Bir de nerede nasıl bilmiyorum, köpek balığı gibi bir şey atıyordu herhalde. Hatırlamıyorum. Aynen köpek balığı atıyor. Patla herhalde. Of. Arkadaşlar ölmemem lazım. Of geliyorlar geliyorlar. Orada T N't'yi de patlatacak. Of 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 of. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Arkadaşlar ölebilirim. Of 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 of. Gideceğim. Arkadaşlar burada duruyorum şu an. Ama her an yakınıma gelebilir. Yakınıma gelirse şu kaçma yolum da yok. Anca şuraya falan saklanabilirim. Allah geliyor geliyor. Oh. Arkadaşlar patlayacak patlayacak. Hayatta kalmamız gerek. Oyun bir de çok kasıyor, oynayamıyorum. Büyük bir köpek balığı çıktı. Arkadaşlar ilk defa bu kadar kalıyorum ben bu oyunda. Ya inanılmaz ya. İlk defa kalıyorum bu arada gerçekten. İlk defa bu kadar kaldım. Bize gelirse ölürüz. Uy arkadaşlar birinciyiz. Evet arkadaşlar burayı da biz kazandık.
Birinci olduk. Tacımızı da aldık. Evet. Şurada görevlerimi görüyorsunuz. Alalım şöyle. Görevlere gideceğim. dört tane gelmiş. Oo. Bayağı iyi. Aynen bu gelmiş hemen. Evet arkadaşlar. Bir tane de nerede kalmış? Ha, bir tane de buralarda kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz böyle Stumble Guys'ta şöyle bir e, özelleştirsem de bir saniye. Yok. Distance, evet. Adımlar arkadaşlar. Şöyle. Zaten gözükmüyor arkadaşlar da. E şu, e, şöyle bir saniye. Zaten bakın görüyorsunuz. Öyle. Telefona. Görüyorsunuz. Yani ben hatta şunu kullanmak istiyorum ya. Bir saniye arkadaşlar. Kullanamadım. Heh. Aslında bu oyun eskiden böyle değildi yani, böyle şeyler olmuyordu. Burada bana vermiş direkt. Ben de yani ya arkadaşlar basamıyorum. Şöyle bunu seçtim arkadaşlar. Beast. Evet. Bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar mağazaya bir gidelim bakalım. Ben mağazaya gideceğim arkadaşlar ama e, şimdi görünümler arkadaşlar büyücü çarkı çevirebiliyor muyum? Evet, çeviriyormuşum. Rio'da büyücü çarkı var. Daha da alamam. Ee, arkadaşlar İstanbul atölyesine gidelim. Ama yok ya, oluşturmaya gerek yok. Ha, bu arada burada bir şey oluşmuş herhalde. Ha yok, oluşmamış. Şurada bak şey gelmişti arkadaşlar. Onu da size gösterdim. Ee, şimdi ya arkadaşlar şu e, hani öyle danslar falan alıyorsunuz ya, onu nerede alıyor, alıyoruz yani. Ben tam bilmiyorum onu nereden aldığımızı açıkçası. Ne çıkanlar diyeyim.
Şöyle bakıyorum sadece de. Bakın ben şunu çok seviyorum, bir saniye. Şöyle göstereyim size. Biti, bitiye gelelim. Hatta burada böyle özellerimiz falan var. Bu hangisiydi o ya? Şunu da seviyorum aslında böyle su gibi. Arkadaşlar bunu da bunu da seviyorum. Yani aa bak bak doğru, özelde özeldeymiş. Arkadaşlar ben şunu çok seviyorum, bakın şu karakter. Ya şu an biraz kasabilir ondan sonra. Ha, Orbit Orbit. Daha ben de yeni başladığım için yani fazla e, biliyorum. Yani unutmuşum karakterlerin isimlerini. Arkadaşlar e, bugün e, bir tane daha şöyle bir, bir şey işte oyun oynayalım. Arkadaşlar bu arada e, bir tane kanal var, Poke, Poker altı diye. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. Ne geleceğini de bilmiyorum. Evet bakalım. Arada bir yapıyor burada, duraksıyor. Duraksadı, çok duraksadı. Arkadaşlar ben en iyisi hemen bu oyuna girsin. Evet, şuraya geldim. Bu oyuna girsin arkadaşlar. Tamam dedim. Ben çıkayım şöyle. Arkadaşlar olsun.